Onları orada bir kışkırtma şeyi attım.
Oo.
Kontrol darbesi.
Alttan geliyorum bu arada. Felaket geliyoruz.
Ben vallahi wave bitiyorum, hakkınızı helal edin. Daha baş burada böyle olacağım.
Of bir can bir can abi.
Aldım birisini.
Ay zıplamıyor, zıplamıyor.
O ne la?
Ya! Ay ben kırdım herhalde bir şeyi.
<laughs> Lazona. Tamam öldü.
Bitiriyorum oyunu.
Bitir bitir bitir.
Bak ha. Hayır.
İzle.
Hadi Bedo.
Kırdım bir şeyi kırdım.
Ne kırdın lan? Salak.
<laughs> Bitir sen bitir
Ne kırıldı lan?
Hayır.
uzatma.
Ne olur bağla beni, hayır. Ay bir şeyler gözükecek, bir şeyler gözükecek telefonda.
<laughs>
Oh! Zafer!
Evet bitti tamam.
<laughs> Zafer.
Oh!
<laughs>